Ekiliş miktarı her yıl artıyor. Sürekli olarak bir artış kaydetmekteyiz. Tabii Sason'la özdeşmesinin sebebi Sason e, rakım olarak biraz daha Batman'dan yüksek. E, toprakları biraz daha bakir. E, gerek ilaçlama gerekse gübreleme konusunda daha az ihtiyaç hissedilen bir bölge olması hasebiyle. E, eskiden bu bölgede tütün ekilirdi. Şimdi e, artık vatandaşlar tütün ekmiyor. Tütün yerine çileğe sarılmış durumdalar. E, iki bin yedi yılında dediğim gibi on beş dönümle başlayan çileğimiz bugün bin dört yüz dönümü geçti. bin beş yüz dönüm civarındadır. Ee, İnşallah bu sene bir beş bin ton civarında da bir ürün hasadı bekliyoruz. Ee, tabii ülke ekonomisine ve il ekonomisine de bir yüz elli iki yüz milyon T L civarında bir katkı bekliyoruz inşallah. Ee, gerek aromasıyla gerek lezzetiyle kendini belli eden ve e, tattıran bir ürün. Çilek biliyorsunuz e, kalp şekline benziyor. Özellikle kalp sağlığı açısından son derece olumlu bir, bir bitki. Tüketilmesi, tüketilmesinde fayda var sağlık açısından. Biz herkese özellikle Sason çileğini öneriyoruz, tavsiye ediyoruz. Ee, geçen sene evet iki bin